Merhaba Vortigonn kanalı takipçileri, ben Deniz Doğan, Ben and Ed oyununun 5. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Daha önce 7. bölümde kalmıştık. En son bakayım bonus bölümü oynamıştık yanlış hatırlamıyorsam. Kavanoz toplamamız gerekiyordu yani bunlardan. Hazırsak hemen başlayalım arkadaşlar. 19 tane kavanoz toplayacakmışız burada da. Devam edelim. Bu nasıl bölümdü acaba? Oo. Vay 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 vay. Ya seviyorum şöyle parkur oyunlarını dostum ya. Kaldığımız yerlerden devam ediyoruz. Boks eldivenlere dikkat. Aman diyeyim çocuğum. Var ya bu yollardan hep beni kurtarmak için gidiyoruz. Umarım oyunun müziği benim sesimi bastırmıyordur. Evet, devam edelim. Daha da hızlı koşma yok bunda arkadaşlar. Blood Party'de var, bunda yok. Oo. Buralar biraz karışık. Burada bir kavanoz var. Alalım abi. Yavaş yavaş, sakin. Tamam. Oo, bu biraz sıkıntı. Şimdi orada bir tane daha kavanoz var ama. Tekrar başlayalım. Sıkıntı yok. Buradan giriş yoksa nereden olabilir? Galiba ileriden gideceğiz arkadaşlar. Oğlum dur lan lan. Oğlum sal beni. Ya. O üstünden atlanılmıyor mu? Eyvah, bir kolu kaptırdık ama olsun. Sıkıntı yok. Evet. Buradaki kavanozu da aldığımıza göre artık buradan gidebiliriz diye düşünüyorum. Ama nasıl gideceğim? Şimdi checkpoint burada. Acaba düşündüğüm şey mi? Kafayı buradan böyle fırlatsam nasıl olur?
Bizden basketçi olmaz demiştik daha önceki videolarımızda. Hop. Zıplayıp tattım. Hayır, o kadar da gitme derken tam da cuk diye oturdu. <laughs> Devam edelim. Toplara dikkat. Oyun hata istemiyor arkadaşlar. Huu. Oo. Yuvarlan. Checkpoint aldık. Hadi bakalım. 8, 9, 10. Oo, bayağı bir topladık yalnız he. <laughs> Lanet olsun dostum. Seviyorum şöyle kavanoz toplamayı. Ve takılmadan geçmeyi tabii. Hop. Aman aman aman. Dur oğlum. 16. 3 tane kaldı arkadaşlar. Ops. Sesi takip edeceğiz. Sol, sağ. Oğlum diğer 3 tane kavanoz nerede? Aa. Eksik topladık ama olsun arkadaşlar. Hani ilerleyen bölümlerde yeter diye düşünüyorum. 3 dakikada bitirdik. Yani yaklaşık 4 dakikada. 8. bölümü. Bunu daha sonra oynayayım sevgili arkadaşlar. Çünkü tek tek bölüm çekiyorum biliyorsunuz. İzlediğiniz için, katıldığınız için ve destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Lütfen takipte kalmayı unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı videolarda tekrar görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.